Herkese merhaba. Yine yeni bir videoda tekrar buluştuk. Bugünkü konumuz nefes ve nefeste en önemli konulardan biri ise burun kullanımı. Evet, en çok istenen, en çok egzersizi beklenen bu konuyu şimdi birlikte çalışıyoruz. Evet, daha önce videolarımda bahsettiğim gibi burun nefes almak için vardır. Burnumuzdaki mukoza, tüycüklerin dışarıdaki tozları filtrelemesi, sıcak ve soğuk havanın yine burunda dengelenerek ciğerlere inmesi gibi birçok faydası olan burnumuz nefes için çok önemli ve burnumuzu etkin kullanmalıyız. Bugün ise burunda konkaları konuşacağız. Konkalar burnumuzun tam ortasının yanlarındaki kıvrımlı çıkıntılar. Burada havanın türbülansı gerçekleşir. Aldığımız havanın bir kısmı konkalar içerisinde sıkışırken kalan kısmı ise konkalara çarparak geriye dönen dairesel bir hareket oluşturur. İşte bu da havanın türbülansını gerçekleştirir. Burnumuzu etkili ve aktif kullanmamız lazım. Demişken kısa bir not. Şimdi benim de videolarımın altında, özellikle nefes videolarının veya diğer egzersizlerimizin altında her zaman şöyle yorumlar görüyorum. Reyhan hocamın da burnu tıkalı, işte Reyhan hocamın burnunda da et var, İşte e, burada sesi doğru çıkmıyor, kendisi de farkında değil gibi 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 bir sürü farklı yorumlar geliyor. Tabii ki her yoruma, her eleştiriye saygımız var. Benim ise durumum hiç böyle tahmin edildiği gibi değil arkadaşlar. Biliyorsunuz ki modern dans klasik bale mezunuyum ve buradaki eserlerin birinde, provalarda burnuma yediğim darbe sonucunda burun kemiğim eğri olduğu için geniz akıntısı ya da alerjik durumlar oluşabiliyor. O yüzden de sesim zaman zaman size daha buğulu gelebiliyor. Peki ben ne yapıyorum? Burun kullanımını daha etkili hale getirerek, daha egzersizler çalışarak burnumdaki almam gereken verimi hala almaya devam ediyorum ve bundan da çok memnunum. Çünkü uzun bir süre daha burun estetiği, burun ameliyatı olmayı düşünmüyorum. Katıl butonumuz artık aktif. İçinde bir sürü özel programlar var. Açıklamadaki linki tıklayarak detaylı inceleyebilirsiniz. Şimdi sizin de burunla ilgili daha verimli çalışmak için egzersizlere ihtiyacınız varsa ya da burun kullanımını daha yüksek düzeylerde gerçekleştirmek istiyorsanız dört aşamalı kademeli burun kullanımını geliştiren egzersizler yapacağız. Egzersizlere başlamadan önce hemen ekranın yanına ben bunları madde madde yazacağım. Sonra egzersize başladığımızda daha az konuşup daha çok egzersiz yaparak, birlikte çalışarak daha verimli hale getireceğiz. İlk olarak ağzımızı kapatarak burundan nefes alıp burundan nefes vereceğiz ve yirmi tekrar yapacağız. iki. Burundan nefes alacağız ve ağzımızdan vereceğiz. Yine yirmi tekrar. üç. dört aşamalı nefes çalışacağız. Keskin bir sayıda nefes alacağız burnumuzdan. üç sayıda ağzımızdan yavaş yavaş boşaltacağız. Dördüncü nefesimiz ise Burnun üstüne, alnına kadar derin bir nefes almaya çalışacağız. Yine yirmi tekrar. Evet, birinci egzersiz için burnumuzdan nefes alacağız, burnumuzdan nefes vereceğiz. Burada net olmasına, nefesin sürtünmeli, aldığın süreyle verdiğin sürenin eşit olmasına dikkat edin. Benimle birlikte yirmi tekrarla başlıyoruz. Öncesinde dik oturduk. Sandalyede oturabilirsiniz ya da yerde oturmayı tercih ediyorsunuz benim gibi bağdaş pozisyonda rahat olabilirsiniz. Sırtınız dik. Bütün konsantrasyonunuz benimle. yirmi tekrar yapacağız. Birlikte başlıyoruz ve süper. Evet, benimle birlikte yirmiye kadar gelenler şimdi şu hissi hissediyor. Oksijeni aldınız. Özellikle burun, göz, hafif yanaklara doğru olan kısımda bir oksijenlenme oldu. Kiminizin başı dönüyor olabilir ya da böyle ufak uyuşmalar, karıncalanmalar olabilir. Bunlar oksijenle ilgili gayet normal. Eğer kendinizi bu kadar yormak istemiyorsanız on tekrar sayısıyla da deneyebilirsiniz. Evet, ikinci egzersizimize geçtik. Ufak bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu egzersiz burun kullanımını açtığı için ağzınızdan nefes verirken değil, yani biraz nefesi ileriye ittiğimiz bir nefes olsun. Sanki H, U, U der gibi kendi içinizde bunu düşünün. Bu şekilde yapacağız ve yine aldığımız süreyle verdiğimiz süre eşit olacak. Alma ve verme kuvvetli olacak. yirmi tekrar birlikte yapacağız. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Evet, şahane. Şu anda burnum sızlıyor. Evet, siz de bunu benimle birlikte hissediyorsanız evet doğru yoldayız. Bakın burun kullanımını ne kadar derin, ne kadar etkili çalıştırıyoruz değil mi? Evet, üçüncü dört aşamalı nefes. Bir sayıda keskin nefes alacağım. Üç aşamada yavaşça vereceğim ağzımdan. Hazır mısınız? yirmi tekrar ve Evet. Fark ettiniz mi? Nefes alırken göğüs kafesi nasıl yukarı kalkıyor? Altta diyaframın yavaş yavaş nefes vermesiyle birlikte karın kaslarınız bile çalışıyor. Ve burnunuz üçüncü aşamada dört aşamalı nefesle daha da derin çalıştı. Evet, geldik son aşamaya. Şimdi burundan aldığımız nefesi sanki burun deliklerinden daha da yukarıya, alnınıza kadar çıkıyormuş olarak düşünün. Bunu imaj olarak düşünün. Derin nefes alacağız ve derin nefes vereceğiz. Burnumuzdan nefes alacağız ve ağzımızdan vereceğiz. yirmi tekrar yapacağız. Ama burada burun deliklerinizin daha da yandığını, üçüncü aşamadan daha çok yandığını hissediyorsanız onuncu tekrarda da bırakabilirsiniz. Süper. Evet arkadaşlar, benimle birlikte bu dördüncü aşamaya kadar geldiyseniz şunu diyeceksiniz. Hayatımda bu kadar etkili nefes çalışmadım ve doğru. Gerçekten burun kullanımını çok yükselten, biraz da orta seviyeden advanced seviyeye doğru çıkan bir egzersizdi. Dördüncü egzersizi on tekrar ama yapabilenler yirmi. Bu dördünü birleştirdiğinizde burnunuzdaki sızlama, sinüslerinize, alnınıza kadar çıkan nefes ve bütün yüzünüzün oksijenle dolması, aldığınız nefesi verebilmeniz. Evet, hepsi çok kıymetli. Belki ilk seferde başaramadınız ya da sayılarınızı daha az yaptınız. Hiç önemli değil. Önemli olan denemeniz, birkaç nefes bile olsa aralarında doğru ve tam nefese ulaşmanız çok kıymetli. Deneye deneye pratiklerle çok iyi olacak. Doğru nefes almak çok kıymetli ama bunu da yapmak için bu elemanları burun, ciğer, göğüs, diyafram gibi bir sürü nefese katılan organlarımızı da bu şekilde ayrı ayrı etkili çalıştırmak da çok önemli. Ve siz de bunu denediniz. Harikasınız. Sizi tebrik ediyorum.
Ve diyorum ki arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi nefesiniz ne kadar kaliteli, yaşamınız o kadar kaliteli. O yüzden nefes egzersizlerinize muhakkak yer verin. Programınızın başında ya da sonunda az da olsa ekleyin, farkı daha çok göreceksiniz. Günlük yaşamınız daha iyi olacak. Ben de bunun için her zaman yeni nefes videolarıyla yanınızdayım. Siz de kanala abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir de sizi çok sevdiğimi. Sevgiler, hoşça kalın.